Merhaba, ben Bay Toki. Uzun zamandır Sazlıbosna 6. bölge videosu yapmadık. Bu nedenle bugün sizlere 6. bölge etaplarını göstereceğim. 6. bölge 1. etapta 1104 adet konut ve 109 adet dükkan inşaatı planlanmıştır. İkinci etap 1044 adet konut, 37 adet dükkan, 1 adet ilkokul ve 1 adet camiden oluşmaktadır. Üçüncü etapta ise 1048 adet konut, 78 adet dükkan yapılmaktadır. TOKİ bu bölgede ticari alan sayısını oldukça fazla planlamıştır. Videodan gördüğünüz gibi her 3 etapta bloklar tamamlanmak üzere. Etaplar ilerledikçe sizlere bilgi vermeye devam edeceğiz. Toki rehberim olarak uzman kadromuz ile sizlere danışmanlık hizmeti vermekteyiz. Telefon numaramız 0507 565 88 21. Bizleri devir ve satın alma, kiraya verme gibi konularda arayabilir, destek alabilirsiniz. Ayrıca sayfamıza abone olmayı unutmayın. Bizi izlemeye devam edin.